Evet değerli takipçilerimiz, bugün Mesleklerin Bir Günü adlı programımız kapsamında Diyarbakır'da 20 yıldan bu yana taş işlemeciliği yapan Mahmut Nurettin Medyalıoğulları ile birlikteyiz. Kendisine bu mesleğe nasıl başladığını öğreneceğiz. Hep birlikte hikayesini dinleyeceğiz. Hocam öncelikle bizi kabulünüzden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Evet. Hocam bu mesleğe nasıl başladınız? Oradan başlayabilir miyiz?
Vallahi emekli olduktan sonra burada benim rahmetli babam atölyesi vardı, tamir atölyesi. O vefat ettikten sonra ben dükkanı boşaltmak niyetiyle girdim.
Evet.
Arada böyle bir şeylerle uğraşmaya başladım. Ondan sonra bir taş fikri çıktı ortaya.
Hı hı.
O günden beridir de taşla uğraşıyorum. Yani 20 yılı geçti neredeyse.
20 yılı geçti.
Evet.
Bir yatkınlığınız, bir yeteneğiniz var mıydı hocam, yoksa siz aynı zamanda Fransızca öğretmeniydiniz?
Evet. İşte emekli olduktan sonra zaten başladım.
Evet. Hı hı. Yani öncesinde yoktu.
Yani baba mesleği değil, eğitimini de görmedim ama babam tamirci olduğu için böyle biz de yardım ederdik.
Evet.
Bir el becerimiz vardı.
Evet.
Evet.
Anladım. Ne tamirciliği yapıyordu babanız?
En son Arçelik yetkili servisiydi.
Ha, beyaz eşya tamirciliği.
Beyaz eşya. Ben de aynı zamanda servis teknisyeniydim. Çalışırdık yani babamızın yanında yardımcı olurduk.
Hı hı.
Oradan bir el becerisi vardı ama böyle taşla herhangi bir şeyle uğraşmışlığım yoktu ya.
Anladım. Sonradan gelişen bir...
Sonradan evet.
Ne tür eserler ortaya çıkarıyorsunuz taştan?
Valla başlangıçta Diyarbakır'la ilgili minyatürler, motifler yapmaya başladım.
Hı hı.
Ondan sonra farklı şeyler denedim artık.
Yani farklı.
Kendi kafama göre işte heykeldir.
Spontane gelişiyor.
Evet evet. Bazen taşı böyle bırakıyorum karşıma. Ha, bundan ne olabilir diyorum. Bir süre sonra bir şey çıkıyor oradan. Öyle devam ediyorum.
Devam ediyorsunuz. Kaç tane şimdiye kadar eser çıkarabildiniz?
Valla tam olarak saymadım ama 500'ün üzerinde.
Net bir sayı tahmini.
Evet. Bir de makine kullanmıyorum.
Peki elle.
Sadece şu işte gördüğünüz çekiç, murç bunlarla çalışıyorum.
Çekiş. Peki sonradan bir eğitim gördünüz mü bununla ilgili? Yoksa sadece kendi öyle başladık, böyle kendimizi detaylandırdık, geliştirdik.
Yok yok. Yok yok. Kendi kendi kendime. Evet. Evet. Ya insan istedikten sonra demek ki yapabiliyormuş diyorum.
Yapabiliyormuş. Talep var mı? Aslında siz satmıyorsunuz.
Yani talep var.
Ben.
Demin de bir kadın geldi.
Hı hı.
Çok da ısrarlı böyle satış yapmıyorum diyorum.
Evet.
Satış yapmıyorum yani.
Evet.
Ticari amaçla değil. Epey bir şey biriktirdik. Diyarbakır'da Bu şekilde çalışan ustalarımız yoktu.
Maalesef.
Ben de bunları artık dağılsın istemiyorum. Bu kadar eseri bir araya getirmişken böyle müze gibi ya da kalıcı bir sergi düşünüyorum. Yani ismi müze olmasa da bir sergi olur.
Aynen öyle. Yani bir yerde bir sergilensin bir.
Evet işte siz geldiniz şimdi çekim yapmak için bile sıkıntı yaşadınız.
Yani yok. Çok büyük bir sıkıntı.
Öğrenmek isteyenler var. Bu işin eğitimini de vermek istiyorum.
Evet. Şimdi
Uygun bir mekan, bir yer bulursak inşallah gerçekleştireceğiz.
peki bu anlamda yani bir yeri belirleme, işte ürünlerin sergilenebileceği bir alan için girişimlerde bulundunuz mu?
Çok girişimlerde bulunduk. Kaç yıldan beridir. Hep dillendiriyorum. Taş müzesi açacağım diyorum.
Evet.
Eğitim atölyesi kuracağım diyorum. Yetkililerden yok diyen de olmadı konuştuklarımızdan. Ama icraata geçiren de olmadı.
Ama sonuç da yok. Anladım. Peki buradan önerici şeyiniz var mı? Tavsiyeleriniz, öneriniz?
Vallahi Diyarbakır dedikleri zaman herkes böyle atıp tutuyor.
Evet.
Ama icraatta görünürde bir şey de yapılmıyor. Maalesef.
Anladım. Yani aslında bu Diyarbakır için uygun, güzel bir şey olacaktı ama
Yani daha önce de söyledim. Antep'te adam fıstık müzesi açmış. Ya Diyarbakır gibi yerde bir taş müzesi niye olmasın?
yani özellikle bazalt taşıyla ünlü olan bir ilde yani yazık aslında bu kadar emeğin bir nevi görülmemesini de sağlıyor aslında.
Hep bunu tabii tabii tabii. Tabii yani bu işin yaygınlaşması için görünür olması lazım.
Kesinlikle.
Tanıtılması gerekir.
Bir de şey dediniz, öğrenciler geliyor, öğrenmek isteyenler var.
Tabii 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 öğrenmek isteyenler burada çalışma imkanım yok zaten. Şu anda çalışan bir arkadaşımız var.
Anladım.
O çalıştığı zaman ben bırakıyorum. İki kişinin çalışması mümkün değil.
Peki satış hiç yapmamayı mı düşünüyorsunuz? Hiç satış yaptığınız eserlerin
Vallahi hiç, yo hiç düşünmüyorum. Yani dağılmasını istemiyorum bunların. Bir daha kimse bunu bir araya getiremeyecek.
anladım.
Yani ondan hiç şüphe etmiyorum.
Getiremeyecek. Evet. Siz,
Artık her şey makinayla. Zaten veriyorsunuz, makina kendi kendine de çıkarıyor artık.
aynen öyle.
Bu CNC cihazları şeyler.
Ama sizinki tamamen el işlemeciliği.
Tabii tabii.
Anladım.
Bir de çok sabır isteyen bir şey.
Çok.
Şimdi gençlerde de o sabır yok. Bir daha kimse bu kadar şey.
Maalesef öyle.
Ben de bazen düşünüyorum yani ben bunları böyle çekiçle murçla nasıl ya gerçekten.
Nasıl bunu yaptım?
Doğru. Usta, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim, ben teşekkür ederim.
Bizi kabul eden dolayı çok teşekkür ediyorum. Sağ ol. Evet değerli takipçilerimiz, bugün taş işlemeciliği ustası Mehmet Nurettin Medyalıoğulları ile bir araya geldik. Kendisine teşekkür ediyorum. Bizim de tek umudumuz yaptığı 20 yılı aşkın süredir yaptığı bu eserlerin herkes tarafından bilinmesi, görülmesi ve yeni çırakların yetişmesini diliyoruz. Abone olmayı ve takipte kalmayı devam edin diyorum.